Değerli basın emekçilerimiz ve meslektaşlarımız, yerel yönetimlerin mihenk taşlarından biri olan esnaf odalarımız, biz kahveciler, kıraathaneciler ve internet kafe odası 466 üyemizle büyük bir güç olduğumuzun farkındayız. Yerelden, yerinden, yönetimden çok büyük öneme sahip esnaf odamızın kentin temel ihtiyacı belirleyici unsurlarından biri olması için 1989 yılından beri mücadele ettik. 26 Mart 2022 tarihinde Esnaf Kefalet Kooperatifi toplantı salonunda gerçekleştireceğimiz olan genel kurulunda seçeceğimiz yeni yönetime başkan olmak için 7 isim odamıza müracaat etmiştir. Demokratik teamüller başkan olmak çerçevesinde bir araya gelen 7 arkadaşımızla yaptığımız görüşmeler ve iknalar neticesinde odamızın kurucu üyesi ve birçok defa esnaf oda yönetimlerinde yer almış engin tecrübeleriyle odamıza faydalı olarak Seyfettin Göner arkadaşımızın yeni yönetime başkanlık etmesinde mutabık kalınmıştır. Kahveciler Odası Genel Kurulu'nda yönetime seçilecek olan yönetici arkadaşlarımızın esnaf odalarına katkı sunacak yeterliliği olan üyelerin hakkını her ortamda kente yakışır şekilde savunacak genç, dinamik insanlardan oluşmasına dikkat ettik. Esnaflarımıza çağrıda bulunuyoruz. Pandemi sürecinde 17 ay boyunca kapısına kilit vurulan bu ağır ekonomik buhranda esnaflık yapmaya çalışan üyelerimizin odasına sahip çıkmasını ve genel kurula katılımını beklemekteyiz. Kendileri gibi odalarını da küçülten, yetinemeyen arkadaşların aşılması, üyelerinin haklarını her ortamda arayabilen güçlü, iradi bir anlayış ile demokratik teamüllerin işleyeceği bir odanın yeniden inşası için hep birlikte.
Bu 7 kişi arkadaşıma ve başkanıma huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bu süreçte esnafımızın faydaları ne gerekiyorsa onu icra etmeye çalışacağız.
Tamam. Tamam. Dur bir dakika.